Merhabalar, ben Reşide. Kumaş Fırsatı YouTube kanalında ikinci punch videomuzda sizlerle birlikteyiz. Burada görmüş olduğunuz A panoyu işledik. Birazdan izleyeceğiniz videoda da farklı bir teknik kullandık. Burada gördüğünüz önden işlemeyi sizlere gösterdim. Eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Herkese keyifli seyirler dileriz. Harf panomuza başlamadan önce malzemeleri tanıtmak istiyorum. Ben kasnağıma uygun şekilde dakketen kestim. Kenarlarını sürfile makasıyla kestim ki dakketen çok atıyor. Çok kenarları iplik iplik oluyor. Bu sayede kenarları atmayacak. Bunun dışında Nurge'nin 4 numaralı kasnağını kullanıyorum. Plastik kasnağını. Bu kullanacağım kasnaksa şirin kasnak. Bu da tahta kasnağımız. Bu bizim dekoratif kasnağımız. Aynı burada olan gibi dekoratif kasnağımız olacak. Ve A panom var. Ve tabii ki de tutkalım, sonradan kullanacağım keçen ve silikon malzemem var. Şimdi öncelikli olarak kumaşa deseni aktarmayı konuşmak istiyorum. İki seçenek var bunu yaparken. İsterseniz karbon kağıdı kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde gene bir çıktı alıp kumaşınızın üzerine direkt uçan kalemle yazabilirsiniz. Uçan kalemin güzelliği, ütü ya da fön makinesini tuttuğunuzda kumaşın üstüne çizdikleriniz gidiyor. Ben bugün karbon kağıdı kullanarak desen çıkartmayı size göstermek istiyorum. Öncelikle kumaşımı kasnağıma gerdim. Üzerine karbon kağıdını koydum. Onun üzerine desenimi koydum. Şimdi burada dikkat ettiğimiz bir şey var. O da şu. Bugün işleyeceğim panonun şu kenarlarının sıfır olmasını istiyorum. Kumaşın hiç gözükmesini istemiyorum. Bunu yapmanın da yöntemi şu. Burada görmüş olduğunuz koyacağımız kasnağın dış çeperinden yuvarlağımı çiziyorum. İçinden değil dışından çizeceğim. Bu sayede de tamamen dışarıdan hiç kumaşın gözükmediği bir görüntüye hakim olacak. Şimdi ben bir kumaşın üzerine bunları yerleştirdim. Elime kurşun kalemimi aldım ve çizmeye başlıyorum. Şimdi ikinci yapacağım şey de ise buradaki gibi kendime göre bazı dalgalar yapacağım. Bunu tamamen kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Burası size kalmış. Ben de şu anda içimden geldiği şekilde bazı dalgalar çizeceğim. Şu anda desenim bu şekilde olacak. Bazı yerleri önden punchlayacağız, bazı yerleri arkadan punchlayacağız. Ve burada gördüğünüz gibi gözüküyor. Şimdi ben burada biraz daha netleştireceğim üzerinde. Biz bugünkü projemizde bir teknik daha öğreneceğiz. İlk videoda bildiğiniz gibi buradaki klasik arkadan pofidik punchlamayı konuşmuştuk. Şimdi bugün buradaki önden punchlamayı, zincir işi görünümünde olan önden punchlamayı göstereceğim. Biz bütün işlememizi şuradaki ince kısımları önden yapacağız. Diğer tarafı, pofidik tarafları da arkadan yapacağız. İlk olarak ben A harfiyle başlıyorum. Önden işleme punch'ta şu şekilde davranıyoruz. Öncelikli olarak her zamanki gibi ipimizi yerleştirdim. Ben genelde önden işlemede çok düşük seviyede kullanmıyorum. 10 numara yeterli benim için. Ben 10 numaraya aldım.
Batırdım. Diğerinde biliyorsunuz arkada kalıyordu ip. Şimdi bu sefer benim artık göstereceğim yüzüm bu tarafım. Yani biz bu alanda çalışıyoruz. Arkaya çevirmeyeceğiz. O yüzden ana alanımız bu alan. Yani şu anda artık herhangi bir hata yaparsak bu gözükecek. Şimdi burada çok küçük değil. Yine göz kararı ama çok uzun da değil. Birbiriyle aşağı yukarı aynı uzunlukta ipler batırıyorum. Mesafemi biraz açıyorum. Çünkü zincir işinde mesafeler ne kadar büyük olursa benim gözüme o kadar hoş gözüküyorlar açıkçası. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Punch işlerken her zaman dıştan içe gidiyoruz. Hiçbir zaman ortadan, içeriden başlamıyoruz. Her zaman dış kenardan içe doğru eğimleniyor. Şimdi burada geldim. Şurası bir eğim. Şurada böyle minik bir yuvarlak yaptım. Tekrardan devam ediyorum. Aslında pofidik tarafta yaptığımızın aynısı, sadece bu sefer alanlarımızı çok açıyorum. Mesafeyi açıyorum. Şimdi bu ilk dış çevresini yapınca size arkadaki görüntüyü de göstereceğim. Yine ipim gevşek. Beni rahat bir şekilde takip ediyor. Yine sonuna kadar batırıyorum. Batırıyorum. Çok yukarı almadan çıkıyorum. Sonuna kadar batırıyorum. Çok çıkartmadan devam ediyorum. Şimdi bir dönemeçe geldim. Burada minik bir yuvarlak çizdim. Devam ettim. İlk dış çevresi bitti. Şu anda gördüğünüz gibi arkada bu şekilde gözüküyor. Şimdi tekrardan öne aldım. Bu sefer yine aynı mantık, hiçbir değişiklik yok. Nasıl bir öncekinde gene ortasına batırıyorduk. Yine aynı şekilde ortasına batırıyorum. Zincir işim bu şekilde görmeye devam ediyor. Ve yine aynı yönde ilerliyorum. Ne çok uzağına ne çok yakınına, üstüne, tam yanından ve ortasından batırıyorum. Şimdi tam bu dönemeçe geldiğimizde şöyle yapacağız. Bir tane şöyle biraz daha yukarıdan batırdım. Sonra hemen uçtan batırdım ve onun yanından devam ediyorum. Şimdi mesela ben burada tam da gidebilirdim. Bu tamamen kişisel zevke bağlı. Şöyle tam şurada da gidebilirdim ama ben biraz daha gene ortasında batıp şu şekilde ortasında batıp hemen yanına bir tane daha batmak istedim. Diğer dediğim şekilde de yaparsanız olur. Nasıl isterseniz. Şimdi burada da buraya bir tane batırdım. Hemen ucuna bir tane daha batırdım. Bu sefer artık yanda Pofidik punch'ta, yani arkadan işlediğimiz punch'ta bir hata yaptığımızda aslında çok belli olmuyor. Çünkü zaten üst üste bindikleri için bir şekilde ve pofidik de bir görüntü olduğu için çok güzel kendini kamufle ediyor. Ama burada zaten işleme alanı bizim kendi işlediğimiz alan, gösterdiğimiz alan olacağı için, esas alanımız olduğu için burada yapacağımız hata çok aşikar bir şekilde ortaya çıkıyor kabak gibi. Ben punch'ta 3 boyut çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Farklı farklı derecelerini kullanarak farklı tarz punchlama tekniklerini kullanmayı çok çok seviyorum. Çok keyifli oluyor. Ufak ufak A harfi de ortaya çıkmaya başladı. Bugün kullanacağımız renkler böyle keyifli, capcanlı renkler. A harfi belli olsun diye biraz daha soft bir renk tercih ettim A harfinde. Ben 4 farklı renk daha kullanacağım ama isterseniz siz bunu 3'e de indirebilirsiniz. İsterseniz 5'e de çıkartabilirsiniz. Ya da tek renk de yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Şimdi tam burada artık punchlayacak alan bitti gibi. Şuraya bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum ve artık alanım bitti. Şimdi yapmam gereken şey şu. Bunu çevirdim. Buradan bir tane çektim biraz. Şimdi şuradan biraz alan bırakarak kestim. Sonra çıkartıyorum. Şurada ister istemez bir iğnenin boşluğu oluyor. Şöyle arkadan el yordamıyla elimle onu ittiriyorum. Ve burası çok güzel bir şekilde punchlanmış oldu. Şimdi buradaki geri kalan boşlukları tamamlayacağım. Tam şu en son kaldığım yerden bıraktım. Arkadan ipimi çektim. Burada şu anda. Ve devam ediyorum punchlamaya. Ve sonuncuyu da batırdım. A harfim şu anda bitti. Yine aynı şekilde arkadan biraz çektim. Ve şu anda A harfim bitti. Şimdi isterseniz buradaki gibi, isterseniz farklı şekilde, isterseniz bu alanı. Ben bu alanı buradaki gibi düz yapacağım. Burayı da birazını düz, birazını pofidik yapacağım. Aynı buradaki havayı vermeye çalışacağım bunda da. Şimdi o yüzden bu alanda yine düz çalışmaya devam ediyorum.
Bu alanda da yine aynen devam ediyoruz. Yine dıştan içe gideceğim. Bu şekilde batırdım. Alttan ipimi çektim. Ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Birbiriyle eşit uzantılı zincirler batırıyorum. Şimdi burada size söylemek istediğim bir şey var. O da şu. Şimdi önden işlemede iki tane görsel var. Bir bu şekilde damarlı görseller var. Bir de böyle düz bir görüntü var. Ben mesela bu panoyu işlerken buradaki o damarlı görüntü benim çok hoşuma gitmemişti. Çok fazla, çok büyüktü. Buradaki küçükler rahatsız etmemişti ama bu alan çok rahatsız etmişti. O yüzden ben burada dümdüz işledim hep. Sürekli olarak düz işledim. Yani şöyle batırdım, buraya geldim, bitti, kestim. Tekrar başladım, tekrar geldi. Biraz iş yükü oldu, kabul ediyorum ama çok daha güzel bir görsel oldu. Buradaki gibi damarlı isterseniz bu alanı o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da şimdi benim yapacağım gibi sürekli kese kese de ilerleyebilirsiniz. Şimdi tabii öncelikli olarak bir dış çevresini bu şekilde gidiyorum. Sonra iç kısmı daha demin dediğim gibi dik şekilde ilerleyeceğim. Şimdi burada bir tane duracağım. Çevirdim. Keseceğim. Şunu da çıkmasın diye biraz çektim. Ve tekrar baştan başlayacağım. Bu alanı full böyle batırıp çıkartıp aynı şekilde kese kese ilerleyeceğim. Şimdi ben bu alanı da yeşille yine punçlamak istedim. Yine düz önden punchlıyorum. Yine aynı şekilde hiçbir fark yok. Burada gördüğünüz gibi içini dolduruyorum kutunun. Dönmelerimi de yaparken içeride punch iğnemi döndürüp o şekilde devam ediyorum. Burada döndürdüm. Hiç dışarı çıkartmadan döndürdüm ve aşağı aldım. Şimdi bu bölümü bitirdim. Bu alana geliyorum. Ben burayı maviyle işlemek istedim. Böyle canlı renkler tercih ettim. Şu alanı pofidik, bu alanı yine düz işleyeceğim. Pofidik taraftan işleyebilmek için de arkadan yapacağım işlememi. Ben yine numara olarak aynı numarayla devam ediyorum. Çok çok yukarıda olsun istemiyorum. O yüzden şuradan göstereyim. 10 numara benim için ideal. Kolay işleyebilmek için biraz ışığa tutarak arkadaki çizgilerimi bir kurşun kalemle devam ettirdim ve arkaya da aynı şeklimi çıkarttım. Şimdi burada aynı şekilde punchlamaya başlıyorum.
Pofidik alanı işlerken normalde biliyorsunuz arkadan punchlıyoruz. Ama ben burada kasnağımı öne çeviriyorum. Burada kendim görerek punchlamak istiyorum. Çünkü tam şu yeşil çizgilerin üstüne gelsin istemiyorum ama çok dibinden de olsun istemiyorum. Tam böyle kenarından, yakınından düzgün bir şekilde punchlamak istediğim için bu şekilde tutarak sadece bu alanı punchlıyorum. İlk çevresini yaptıktan sonra zaten geri kalanı direkt arkaya çevireceğim kasnağımı ve normal bir şekilde hızlıca punchlayacağım. Şimdi ben pofidik tarafı işledim. Şimdi düz taraftayım. Yine aynı renk. Bu sefer düz işleyeceğiz ama buradakiyle aynı mantığı yapmayacağım. Bu sefer biraz daha damarlı gözüksün istiyorum alan dar olduğu için. Buradaki gibi böyle çizgileri olacak. Çok hoş gözükecek. Şimdi başlıyoruz. Yine kenardan başladım. Aşağıdan ipimi çektim. Tam bu alanda ucuna kadar getirdim. Kumaş gözüksün istemiyorum çünkü. Yine burada bir önceki pofuduk maviyi şöyle biraz kenara çekerek tam dibinden zincir punch'ımı yapıyorum. Çok tatlı yine fosforlu bir fuşya seçtim şimdi de. Bu alanı da düz punchlayacağız. Burayı da pofidik arkadan punchlayacağım. Önden punchlamadaki en önemli püf noktalarından biri kumaşın altta gözükmeyecek olması. O yüzden özellikle şuradaki kenar kıvırma yerlerinde, tam geçiş yerlerinde kumaşı hiç göstermemeye, tam dibinden batırmaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve son olarak da turuncu bölümün önden punch'ını gerçekleştiriyorum.
Yine bir tane batırdım. Alttan ipimi çektim ve punchlamaya başlıyorum. Yine dıştan içe giderek devam ediyorum. Ve punchlamam bitti. Şimdi şöyle bir önden göstereyim. Bir de arkadan göstereyim nasıl gözüküyor. Buradaki alanları keseceğiz. Biraz arkayı temizleyeceğiz. Önden bu şekilde. Şimdi ben seçtiğim kasnağıma bunu oturtacağım ve bakalım tam oturacak mı? Evet, şimdi artık yaptığım punch hazır. Ben kasnağımı gerdim. Şu şekilde bir görüntüsü oldu. Şimdi size şöyle esas olarak yapmayı planladığım amacımı göstereyim. Tam olarak ben burada şu sıfır görüntüyü istiyordum ve tam da öyle oldu. Sonuna kadar gerdim. Bakın şurada da şöyle ikisi arasında biraz mesafe var. Ben hatırlıyorsanız biraz büyük punçlamıştım yuvarlak kasnağımdan. Tam olarak da biraz bu şekilde yaparak da mesafe bıraktım ve buradaki sıfır görüntüyü elde ettim gerdirdiğimde. Şimdi arkasını tutkallama, kesme ve keçeyle kapatmayı yapacağız son olarak. Ben şimdi arkada rahat çalışabilmek için buradaki uzun bıraktığım iplerimi kesiyorum. Çok dibine kadar kesmenize gerek yok. Bir yastık çalışıyor olsaydık biraz daha ben arka tarafta dikkatli çalışıyorum ama şu anda zaten pano olduğu için çok önemli değil ne kadar boşluk bıraktığım. Zaten keçeyle kapatacağız. İsterseniz bunu tutkallamaya da bilirsiniz. Mesela bir yapışkan telayla kapatabilirsiniz arkasını. Çünkü zaten duvarda pano olarak asılı olacağı için kolay kolay ip önden çekilmez. Hani zarar verilmez diye tahmin ediyorum. Ama tabii sağlam olsun, yok arkası böyle kas katı kesilsin, hiçbir şekilde müdahaleye açık olmasın derseniz de tutkallayabilirsiniz. Ben bugün örnek olması için tabii ki tutkallayacağım. Bizim sitemizde de olan ve aynı zamanda mağazamızda da satılan punch tutkalını şimdi süreceğim. Kurumasını beklememe gerek yok. Kurumasını beklemeden de buralardan, kenarlardan kesip ardından keçemi uygun boyutta kesip kapatacağım. Çok abartmaya da gerek yok. Bu şekilde sürdüm. İsterseniz minik bir kumaş parçasıyla, isterseniz fırçanız varsa fırçayla bu alanı şu şekilde tutkallayabilirsiniz. Şimdi ben de kumaşımın kenarından bir parça kestim. Zaten o alanı kullanmayacağım. Şimdi şu dışarıdaki büyük kumaşı küçülteceğim. Ben sürfile makası kullanıyorum ama dilerseniz normal makasla da kenarını küçültebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Benim şimdi yakınımda sürfile makası vardı. Ben onu kullanıyorum. Biraz şöyle kenardan paylı gidin. Çünkü içeriye katlayacağız. O yüzden çok sıfır gitmeyin.
Şimdi kenarları kestik. Gördüğünüz gibi bu kadar alan bıraktım. Buraları böyle içeriye doğru ben kapatacağım. İsterseniz bu işlemi daha demin kullandığım tutkalla yapabilirsiniz. Ben farklı birini göstermek için de silikon tabancasıyla yapacağım. Şimdi tam şu kenarlarına silikon tabancası tutkala kıyasla daha hızlı etki yapıyor. O yüzden de şu kenar kapamada tercihen ben silikonu kullanıyorum. Ama çok ince işçiliklerde silikonu çok tercih etmiyorum. Onun yerine şeffaf tutkal tercih ediyorum. Ve böylelikle arkasını kapatmış oldum. Şu anda önden görüntümüz bu. Arkadan da bu şekilde. Şimdi keçeyi kesme tarafına geçiyoruz. Şimdi kasnağıma uygun çemberimi çiziyorum. Ben tercihen sürfile makası kullanacağım. Şuradaki şu güzel tırtıklı görüntüyü alabilmek için, ama tabii ki isterseniz siz normal makasla da kesebilirsiniz yuvarlağınızı. Evet, biz şimdi kestik ve tam şöyle göstereyim görüntüsünü. Tam şu şekilde duracak. Arkadan gözükmeyecek. İsterseniz punch tutkal kullanabilirsiniz. İsterseniz silikon kullanabilirsiniz. İsterseniz şeffaf tutkal kullanabilirsiniz. Ve A harfi punch panomuz hazır. Şurada şöyle göstereyim. Arkası. Ben şeffaf tutkal kullandığım için şu anda biraz buralarda böyle tutkalın izleri var ama kurudukça şeffaflaşacak ve gidecek. Burada dediğim gibi sürfile makasıyla kestim ama siz isterseniz normal makasla tercih edebilirsiniz. Bir tık büyük çalışmamın sebebi de buradaki bu sıfır görüntüyü elde etmekti. Şöyle göstereyim. Sizler de sevdiklerinize, çocuklarınıza, kapılara, kapı süsü olarak, dilerseniz odalarınızda duvarlarınıza duvar süsü olarak tercih edebilirsiniz.